Merhaba, bir üniversite öğrencisiyim. Yatırım yapmak istiyorum. Bu yer nasıl sizce? Bir kere Çamoluk Mahallesi merkeze otuz beş kırk dakika mesafede. üç yüz otuz üç metrekare konut, yani köy içi imarlı yazmışlar buraya. Şöyle fotoğraflardan baktığımızda biraz da şöyle aşağı doğru hafif eğimli duruyor. Eğim olan arazilerde çekme olmaz. Yoldan beş çekilmez. Altta da depo yapabiliyorsunuz. Yani üçüncü katı depo olarak atabiliyorsunuz. Yani parası olana iyi bir avantaj, olmayana birazcık külfet oluyor aslında bu. Bir de ada parsel sisteminden bakalım. Tamam, hemen asfalt yol kenarı duruyor zaten. Yol problemi yok. En önemlisi yol olması. Yol olduğu için buraya ev yapılabilir. Fiyata baktığımızda metrekare fiyatı iki bin lirayı biraz geçmiş. Normal fiyat iki bin lira. Yani metrekaresi iki bin lira çok normal fiyat. Abartılmış fiyat değil artık köy içi imarlılarda ve Muğla'da. Benim düşüncem bu yer alınır. Orta, kısa ve uzun vadede getiri sağlar. Çünkü ev yapılabilir. Herkes ev yapılabilir yer arıyor bu dönemde. Bence değerlendirilebilir.